Nisa hoş geldin.
Tamam zengin.
Nisa.
Abi.
Nisa sen kaç yaşındasın?
Abi.
Bana.
Ha.
Abi bana ilk pasınızı açar mısınız ya?
Rapas ne kadar atayım sana?
Pas pas açmamışım.
Abi ilk pasınızım yok abi.
Lan zengin abi.
Tamam açacağım açacağım sana.
Sürüm alacaktım da abi.
Açacağım sana.
Tamam abi, isteğimi kabul eder misin abi?
Ha, kabul ettim. Hadi Nisa hazır çek.
Sağ ol oğlum.
Abi kabul etmedin abi.
Kabul ettim lan.
Aynısı amına.
Bileyim.
Nasıl yani? Nasıl kimi görüp nasıl yanındakini görebiliyor muyum?
Şeyde gözüküyor ya hani arkadaşları buluyor ya.
Oo, Nisa iyi ki geldim ben. Sen de olmasa biz emoji falan göremeyeceğiz. Evet, çok güzel emojilerim varmış. Tebrik ediyoruz. Hadi ilk böyle.
Ya şimdi bir de herkese selam mı vereceğiz amına koyayım?
Sikerim ya. Neyse.
Nisa hoş geldin.
Abi Nisa her yerde çık.
Kanka mikrofonu açacaksan kal. Açmayacaksan çıkabilirsin. Allah'ım sabır ya Resulüm. Tamam emojiler sende var. Biz fakiriz. Pardon. Dostum zorla kendini attırma yani. Açacaksan aç mikrofonu, açmayacaksan
Hareket yapmaya mı geldiniz? Karışın birbirinize.
Direkt iki tane hesabıyla geldim.
Nisa. Nisa neredesin? Sabahtan beri seni bekliyoruz ya.
Siktir git lan şuradan. Çık dışarı.
Lan oğlum. Al Kadir bak. Dur sesini kes.
Tamam.
Nisa.
Bekle.
Nisa'cığım sesini açar mısın rica etsem bir? Ya, emoji yapma şimdi dur. Emoji siktir et. Emoji önemli değil. Abi büyük ihtimal gay bu ya.
Gay mi?
Trans büyük ihtimal ya.
Olabilir.
Tercih et, saygı da sıkıntı yok. Önemli değil.
Tabii.
Yani sonuçta o da bir insan yani. Belki para için yapıyordur belki. Ne yapalım yani?
Parasız kalınca öyle yapıyorlar zaten.
Ne yapsınlar abi? Geçim kaynağı artık zor yani.
Onun da kafasını çelmişlerdir. Onun da kafasını çelmişlerdir.
Sizin sesinizin sesini açacak değil.
Neyse Nisa.
Nisa sesini açar mısın?
Belki tuvalette işiyordur.
Nisa mı İsa mı?
Müsait değildir. Belki şu an cortluyordur. İhtimalle göz ardı etmeyelim. Neyse nur olmaz
Nisa.
Hadi at.
şeyler bir dakika ya.
Nisa bak. Kadir sana Svinler yok mu sürpriz? Bak böyle çaksın, tamam mı? Hadi siktir git şimdi.